Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burada bütün çiçeklerimi çıkardım. Onlar burada biraz hava alacaklar. Bazılarının saksıları değişecek. Onları halledeceğiz. Burada da büyük saksılarım ve topraklarım var. Şimdi hep birlikte hem saksılarımı ekeceğiz hem de toprağı değişecek olanları bir değiştirelim. Birlikte halletmiş olalım bu işi de. Evet, işe öncelikle orkidemden başlayacağım. Biliyorsunuz bayağıdır orkidemi ekememiştik. Şu orkide toprağını da açayım. Şöyle önce biraz bir içerisine aldım. Sizi şöyle biraz daha yakına alayım. Biraz daha net görebilin. Şimdi şöyle şuradan çıkardım. Gördüğünüz gibi hala canlılar. Bakıyorum şurada birkaç tane sanki ölmeye başlamış olanlar var ama şöyle temizleyip şunun içerisine şöyle alıp bu normal toprak onun tutar mıydı acaba köklerini bir düşündüm de herhalde böyle olacak diye düşünüyorum. Şöyle. Bu kadar yeterli. Bu kadar. Tamamdır. Altını da kapatalım. Tamam, orkidemiz hazır. Buna sadece can suyu vereceğiz. Bunun içerisine boşaltıp buna da başka bir çiçek ekeceğim. Şimdi şu diğerlerini bir halledelim. Önce şuraya alayım. Topraklarımı saksılarımın içerisine alıyorum. Biraz daha.
Tamam. Şöyle topraklarımı biraz havalandırarak önce şöyle bir yayayım. Şu ikisine çiçek ekeceğim ama şu büyükten bir tane daha alacağım. Ona böyle maydanoz falan ekmeyi düşünüyorum. Nane falan. Yalnız tohum bulamadım hala. Nereden alacağım <laughs> konusunda da bir fikrim yok. Belki geç kalmışımdır. Maydanozu her türlü bulamasak da naneyi babamın bahçesinden de isterim gönderirler. Buraya direkt stillerim, ona bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi biraz toprakla oynamak lazım. İçerisinden böyle böyle teller çıkabiliyor. Şimdi şu büyük şöyle bir dursun. Hatta bunu şöyle alayım. Şundan başlayalım. Buna ne ekelim? Şu karışık çiçek tohumum vardı. Bunu ekelim bunun içerisine. Şuradan açayım. Gördüğünüz gibi şöyle minicik minicik tohumlar var. Şöyle gelişi güzel serpiştirdim. Üzerine şöyle elimle atacağım. 1-2 santim olacak şekilde toprak koyacağız. Ben tamamen yarı yarıya diye düşünmüştüm ama babamı aradım, sağ olsun o söyledi. Şöyle 1-2 santim gelecek şekilde toprakları şöyle kapatıyoruz. Bakalım inşallah tutar. Şöyle hafiften bastırıyor gibi yaptım. Bu benim için yeterli. Şimdi gelelim buna. Bunlar gübreli toprak mı acaba? Herhalde öyle. Diğer tohum nerede? O da burada. Fesleğen. Ay fesleğene bayılırım. Çok iyi oldu. Ama fesleğeni buna mı eksek acaba?
Ani bir fikir değişimi yaptım. Fesleğeni buna ekmeye karar verdim. O diğer büyük saksıya da yine eşlerini alıp onlara maydanoz, marul falan ekeceğim. O tohumları bir bulayım. Bunu da yine aynı şekilde bunun içerisine şöyle gelişigüzel döktük. Üzerine de yine aynı şekilde 1-2 santim toprağını şöyle ekledim. Hafiften bastırdım. Biraz sonra bunlara can sularını da vereceğiz. Bakalım. Bu da tamamdır. Bu orkidenin saksısı vardı ya hani. Onu güzel boşalttım. Şimdi onun dibine şöyle biraz toprak alacağım. Biraz daha. Şimdi bu yelken çiçeğim vardı ya benim, migrene çok iyi geliyor dediğim. Sağ olsun eşim bunu bulup almıştı. Hop. Gördüğünüz gibi kökleri bunlar. Bakın ne kadar güzel sarmış. Aslında bunu çok büyük bir saksıya bile eksek olur galiba. Şimdilik şöyle bunun içerisine oturtacağım. Şöyle bastıracağım. Buna başka toprak koymaya galiba gerek yok gibi. Çok az kenarlarından biraz koyalım. Tutsun. Şöyle sıkı sıkı güzelce bastırıyorum ki tutsun diye. Bunun toprağı bayağı sulu aslında. Neden öyle olmuş? Şöyle dengeli bir biçimde bastırarak oturttuk. Evet, bu da hazır. Başka değişime uğrayacak olan var mıydı diye düşünüyorum. Şimdilik yok gibi galiba. Sadece bu ikisi kaldı. Bunlar bir süre şurada güzel bir havalansınlar. Daha sonra bir de balkonu yıkayalım. Şu anda çiçek dikme işlemimiz tamamdır. Sadece o iki saksı boşta kaldı. Diğerlerini tamamladım. Bunlar şöyle bir saattir falan burada havalanıyorlar güzel. Şimdi de artık şu balkonumu bir temizleyelim. Ben buraya hemen deterjanlı suyumu hazırladım. Çiçekleri şöyle içeriye doğru alacağım. Şurada da kuşlarıma su koyuyorum. Genelde şuradaki cam açık olduğu zaman kuşlar gelip içiyorlar. Bizim şurada hemen musluk var. O musluğu görüp geliyorlar diye düşünüyorum. O yüzden de susuz kalmalarını istemiyorum. Balkon batıyor ama yani çok da önemli değil, nasılsa yıkanıyor. O zaman ben hemen şu saksıları bir içeriye alayım.
Evet, gördüğünüz gibi balkonumu da pırıl pırıl tertemiz yaptım. Saksılarımı şöyle camın kenarına aldım. <laughs> Oraya hiç bakmayın, orası dağınık. Çünkü bütün saksıları oraya koydum. Bunlar şimdi birazdan içeriği de yerleştireceğim. Burası böyle oldu. Yalnız şu hortumu şöyle şu duvar kenarına takmak için bir adaptör lazım galiba. Eşim şimdi ona internet sitesinden bakıyor. Bir tane hemen oraya o hortumu takmak için bir adaptör başlığı gibi böyle takılacak bir şey alacağız. Şurada kutularım falan var benim. Ben şimdi o kutuları da bir düzenleyeceğim. Bu videoyu acaba diyorum burada kapatsam mı yoksa oturma grubunu buraya getireceğim de onunla birlikte ikisini mi birleştirip yapsam diye düşünüyorum. Bakalım, eğer öyle yaparsam yine gösteririm, yoksa da bu vlogu burada bitirmiş olurum. Evet, size bahsettiğim mobilyalarım şu anda geldiler. Bunları balkona kurmadan önce şöyle içerisini açtık, biz bir baktık. Bunlar iki tekli olanlar, şu büyükte de ikili olan ve sehpamız var. Şimdi bunları hemen kurup balkona yerleştireceğiz. Evet, düzenledikten sonra devamını çekerim dediğim balkonumdayız şu anda. Biz burayı böyle bahçe olarak ayarladık. Yani hobi bahçesi denebilir. Mini hobi bahçesi tabii. Burada soğanlarım var. Gayet büyüdüler. Hatta bir kısmını kestim, tekrar büyümüşler. Bugün akşama da şunları tekrar koparacağım. Burada karışık çiçeklerim vardı ama fesleğenler daha ağırlıklı çıkmış. Burada da fesleğenlerim var. Domateslerim. Burada biberlerim ve 3 tane daha domatesim var. Buradaki domatesim tohumdan yetişiyor. Orada da dereotum var. <laughs> Bunlar aslında çok işimize yaradı bizim ama bunlara böyle lastikli kılıflar takacağım. Onları da size gösteririm. Burada marullarım vardı ama galiba onlar artık yoklar. Buraya da maydanoz ekmiştik ama onlar da hala çıkmadı. Geç ektiğimiz için galiba diye düşünüyorum. Burası bu şekilde, şöyle göstereyim. Şimdi şu tarafa şöyle dönecek olursam burada da oturma grubumuz var. Hatta bunu nasıl açtığımızı, vidaladığımızı da size göstermiş olmam gerekiyor. Çekmişimdir diye düşünüyorum. Burası bizim için gayet güzel bir oturma alanı oldu. Mini kaktüslerim mutfaktaydı hatırlarsanız, onları da buraya çıkardım.
Burada da yine kuzenimin hediyesi olan mumluklarım var. Akşamları bunları yakıyorum. Çok güzel oluyor. Aşağıya da link bırakırım onunla ilgili. Burası da bu şekilde. Orada hortumum var. Size söylemiştim burayı temizlerken. Bakıyoruz alacağız diye. Onu da hallettik. O da orada gayet düzenli bir şekilde duruyor. Yukarıda saksılarım var. Onların içerisine kaktüsler ekmeyi düşünüyorum. Şimdilik duvardalar ama yeri değişir gibi. Küçük kaktüslerim orada. Burada da yine şöminemiz falan var. Burada mangal yakıyoruz. Orada işte çiçek toprağımdır, aletlerimdir, mangal kömürümüzdür falan. Onlar da orada kutunun içerisinde düzenli bir şekilde duruyor. Olmazsa olmaz fırçam da tabii ki yine burada. Bu meşhur mangal köşemde hani hatırlarsınız belki bilirsiniz Eda var. Edoş. Onun kanalını takip ediyorum. Size de tavsiye ederim. Televizyondan mangal yapıyor, böyle ekrana ekmek banıyor ya. Ben de aynısını burada deneyeceğim. Buradan da Edoş'a çok selamlar olsun. Size bunun bir özelliğini daha göstereyim istiyorum. Bunun yastıklarını böyle çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şu minderi de çıktığı zaman size nasıl söyleyeyim. Şöyle tek kişilik, yani küçük bir çocuk burayı yatak olarak kullanabilir. Öyle de bir avantajı var. Onu da söylemiş olayım. Kumaşları falan gayet güzel silinebilir kumaşlar. Biz bunu internet sitesinden aldık. Eğer isterseniz onun da linkini yine aşağıya bırakırım diye düşünüyorum. Balkon turum da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Farklı fikir ve önerileriniz varsa muhakkak aşağıya yorum olarak bırakın. Hepsini açığım, değiştireceğim. Videoyu kapattıktan sonra şurada görmüş olduğunuz kornişimiz var. Oraya perde takacağım. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın şu karşıda falan da hep perdeler var. Gördünüz mü mesela? Onlarınki gibi biz de şuraya perde takıp rahatça oturmayı düşünüyoruz. O halde bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.